Herkese merhabalar. Ben yakın kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün X H T M L ve C S S dersimizin dokuzuncu ayağı olan a href komutunun, e, eksik kalan özellikleri hakkında genel bilgi vereceğim. Bir önceki derste sekizinci videoda a href komutu ile ilgili genel olarak nasıl kullanıldığı hakkında bir fikir edinmiştik. Şimdi yine aynı dosya üzerinden, link dosyası üzerinden yalnız içeriğini daha da basitleştirerek farklı a href komutu fonksiyonları üzerinde, e, egzersiz yapmaya devam edeceğiz. E, İnternet sayfamızı, daha doğrusu editörümüzü açalım. Notepad plus plus editörünü açtığımız zaman bu klasik H T M L aç, H T M L kapa, head aç, head kapa, body aç, body kapa taglerini zaten her dersimiz için yaratıyorduk. Bunu direkt yaratın, yazın. Şimdi body kısmına, e, body aç kısmından sonra, e, buraya bir paragraf yazısı yazalım. Basit bir yazı olsun. Yakın kampüsü izlemeye devam edin yazalım. Yazalım. Pardon. Edin yazalım. Dosyamızı kontrol S ile yukarıdaki save butonuyla save edelim. Ve direkt, e, internet sayfamızı açarak etkisini görelim. Gördüğünüz gibi yazımız çıktı. Şimdi, e, isterseniz hatta header'ı da yaratalım bir tane. H bir yani H bir header'ıyla bu benim başlığım yazalım. Sonra da başlığımızı kapatalım. Save edelim. Sol tarafta etkisini görelim. Evet, e, etkisini gördük. Şimdi e, bugün göstermek istediğim ilk komut, daha doğrusu a href'in kullanım alanı. E, a href farklı dosyalar arasında köprü sağlayabileceği gibi aynı zamanda sayfa içinde de köprü görevi görebilme, e, fonksiyona sahip bir komut. E, şimdi diyelim ki sayfamız çok uzun, e, içerik, içeriği çok yüklü. Yakın kampüsü izlemeye devam edin e, satırımızı kopyalayalım. Bundan böyle onlarca satır olsun. Pardon. Şimdi bundan onlarca yazı yaratalım bu şekilde. Şimdi save edelim. Ve direkt etkimizi, etkisini görelim. Gördüğünüz gibi yakın kampüsü izlemeye devam edin yazısını, e, onlarca defa tekrarladık. Sayfa aşağı indi. Şimdi burada göstermek istediğim şey şu. E, alt satıra gelelim. Buraya öyle bir şey yazalım ki bir öyle bir önce yeni bir satır yaratalım. B R komutuyla geçmiş derslerimizde öğrenmiştik. Sayfanın üst kısmına çık gibi bir ibare bırakalım. Bunu save edelim. Sayfayı reload ettiğimizdeki etkisini görelim. Aşağıda sayfanın üst kısmına çık diye bir ibare kaldı. Şimdi istiyorum ki bu sayfanın üst, üst kısmına çık ibaresine bastığım zaman sayfanın en üstüne gitsin. Bunu yapmak için a href komutunu kullanabiliriz. Ee, şu sayfanın üst kısmına çık yazısının başına, e, tag aç a href eşittir buradaki diyez işaretini kullanıp dönüş diye bir, e, yazı bırakalım. Sonra da bunu kapatalım. Sayfanın üst kısmına çık ibaresi kalsın. Sonra da bu A'yı kapatalım. Anchor'ımızı kapatalım.
Save ettiğimiz zaman, sol taraftaki e, sayfamızı güncellediğimiz zaman bunun bir e, link linke dönüştüğünü görmekteyiz. Çünkü hem yazı mavi rengi aldı hem de aynı zamanda alt çizgisi var. Aynı zamanda mouse'u üzerine getirdiğim zaman da e, el şeklini alıyor. Bastığım zaman bir etkisini göremiyorum çünkü gitmesini istediğiniz yere belirtmeniz gerekiyor. Ben bu benim başlığımın oraya gelmesini istiyorum. Dolayısıyla editörüme geliyorum. Editörümde e, header'ımın üstüne şu şekilde bir ibare yazıyorum. Gaç a name eşittir. Burada verdiğim isim, yani dönüş ismi. O zaman dönüşü yazıyorum. Dönüş. Tırnak kapat. Sonra da sonra da pardon. Sonra da a'yı kapat diyerek save ediyorum. Şimdi sayfamı tekrar sol tarafta güncelliyorum. Şimdi e, gördüğümüz gibi bu benim başlığım ibaresi. Burada yakın kampüsü izlemeye devam edin. E, yazımızı onlarca kez kopyaladık. Geniş bir sayfa yarattık. Sayfanın altına da sayfanın üst kısmına çık diye bir ibare bıraktık. Şimdi benim istediğim sayfanın üst kısmına çık yazısına bastığım zaman sayfanın en üstüne gitmesi. Bakalım öyle olacak mı hakikaten? Mouse'umu getiriyorum üstüne, tıklıyorum ve sayfanın en üstüne gidiyor. Bu belki bu kod için çok mantıklı, daha doğrusu bu sayfa yapısı için çok mantıklı olmayabilir fakat e, uzun sayfalar yarattığınız zaman Table of Content, yani içerik kapağı yaratırsanız e, buraya koyacağınız ibareler sayfanın akışında direkt tıklayarak kısa hemen aradığınız yere gitmenizi sağlayabilir. Bunu birçok e, referans listesinde kullanmaktayız. Şimdi a href komutunun son başka bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. O da mail atma fonksiyonu. E, sayfanın üst kısmına çık ibaresini aşağı indirelim. Buraya bir tane paragraf yaratalım isterseniz. Okunaklılık için. Şimdi paragrafı açtıktan sonra şöyle bir ibare bırakalım. İnternet sayfamda buraya basarak mail atabilirsiniz. Olsun. Böyle bir ibare olsun. Sonra da paragrafı kapatalım. Kontrol S ile save ettim. Sol tarafı güncelleyerek ibarenin etkisini gördüm. Şimdi bu bir yazı şeklinde oldu. Benim istediğim bu buraya basarak mail atabilirsiniz ibaresinin üzerine geldiği zaman kullanıcı ve bastığı zaman mail atabiliyor olması. Dolayısıyla burada her zaman gibi a href komutunu kullanmam gerekiyor. O zaman klasik a href komutunu kullanıyorum. Burada önceki dersimizde eğer bir internet sayfasıysa iki çift tırnak açtıktan sonra w w w nokta google nokta com nokta t r deyip tırnağı kapatıp sonra da kapama tagi ile beraber burada da a'yı kapama tagini kullanmıştık. Save ettiğimiz zaman Ve sayfamızı güncellediğimiz zaman e, istediğimiz gibi mavi renge büründüğünü, altın çizili olduğunu görmüştük. Fakat bu sefer bir sayfa açmasındansa bir adrese mail atmasını istiyorum. Dolayısıyla burada kullanacağım farklı bir komut var. O da şu: w w w nokta google nokta com nokta t r yerine ya da herhangi bir internet sayfası yerine burayı silerek şu özel komutu yazıyorum. Mail to, yani şu kişiye mail at ibaresi. İki nokta üst üste koyduktan sonra maili göndermesini istediğim adresi yazıyorum. Diyelim ki deneme at gmail olsun. deneme at gmail nokta com adresine bir mail atmasını istiyorum. Dolayısıyla buraya mail to iki nokta üst üste deneme at gmail nokta com yazdıktan sonra iki tırnağı koyup sonra da a href'in e, kendi kapama işaretinden sonra buraya basarak mail atabilirsiniz ibaresini bırakıp A kapama tagiyle de sonlandırıyorum. Şimdi save edelim editörümüzü. Şimdi de sol tarafa gelerek sayfamızı reload edelim. Güncellediğimiz zaman e, şimdi bu buraya basarak mail atabilirsiniz ibaresine tıkladığım zaman mail atabiliyor olmam gerekiyor. Basıyorum şimdi ibareye. Bakalım nasıl bir etkisi olacak. Şu an bilgisayarım, evet, bir işlem yapıyor. Outlook'umu açıyor. Bildiğimiz gibi e, bilgisayarımızda default kurulu bir Outlook ve e, bir mail hesabı oluşturulmuş olduğunu varsayıyorum. Gördüğümüz gibi to bölgesine, yani kime göndereceğim e, kime göndereceğimi belirttiğim alana deneme at gmail nokta com ibaresi geldi. Bunun da nedeni burada mail to'dan sonra yazdığım kısımda deneme at gmail nokta com yazmam. Siz farklı bir ibare kullanarak oradaki e, to yerine denk gelen ismi değiştirebilirsiniz. Şimdi kapatıyorum. Ha, mail'e göndermedik. Ama siz eğer denemek istiyorsanız kendi mailinizi gönderebilirsiniz. Evet, dersimi bitirmeden önce klasik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer memnun kaldıysanız videomuzdan videoyu like ederek kanalımızdaki son videolardan haberdar olmak için de kanalımıza subscribe olarak videoyu değerlendirebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim.